Hepinize yeniden yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir ders çalışma günlüğümle karşınızdayım. Bugün neler yaptım, kaç saat çalıştım bunları göstererek başlayayım. Öncelikle bugünkü ders çalışma rutinimde 10 saatlik bir çalışmam olmuş oldu. Bu şekilde göstereyim. Yine benim için çok verimli geçen günlerden biriydi. Ama gerçekten yoruldum yani. Neler yaptığıma gelecek olursak, biliyorsunuz önceki gün matematiği, ondan önceki günde TYT sözel kısmını hallettiğimi düşünüyordum. Yani bir tekrar etmiş olduğumu söyleyeyim. Fen kısmını da tekrar edeceğimi söylemiştim bugün için. Tekrar ettim. Neler yaptım göstereceğim şimdi. Öncelikle şu şekilde şurada göreceğiniz konular işte madde fiziksel halleri, sıvılar, gazlar, homojen heterojen karışımlar, ayrıştırma, saflaştırma teknikleri, asitler, bazlar, hayatımızdaki asitler, tuzlar, yaygın günlük hayat bileşenleri. Şu gördüğünüz ilk satır kimya. Bu gördüğünüz föy şeklinde eğitim vadisinin föyleri arkadaşlar bu arada. Her şeyde onu kullandım. Kimyada da, biyolojide de, fizikte de. Onları kullandım. Kimyada herhangi bir konu eksiğim olmadığı için kitabımda kalan bu föyler kalmıştı. O föylerde de arkadaşlar zaten konu eksiğim olmadığı için mesela göstereyim şurada bir tane. Konu eksiğim olmadığı için konuları tek tek okumadım açıkçası. En sonlarında böyle bulunan testleri çözdüm. Ortalama hepsinde böyle her bir föyde 40 soru vesaire gibi zaten sorular vardı. Şöyle kenara koyayım. Hepsinde ortalama bir 40 soru falan vardı zaten. Daha sonrasında biyoloji. Biyoloji daha kalın föylerden oluşuyordu. Mesela şöyle göstermek gerekirse. Daha kalınlardı yani kimyaya göre. Onlarda da yine aynı şekilde sorularını çözdüm arkadaşlar. Soruları gerçekten gayet güzel, kaliteliydi zaten. Böyle daha kalın olanlarında da 60 soru vardı. Biyoloji için de bu şekilde yine föyleri çözdüm. Şurada göreceğiniz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, yok şuraya kadar. 6 tane falan da biyoloji föyü çözdüm ama biyolojinin bütün konuları vardı içerisinde. Yani işte ilk konudan tutun da son konuya kadar bütün konular karışık şekilde vardı. Daha sonrasında fiziğe geldiğimde fiziğe şuradan başladım arkadaşlar. Fiziğin kitabı zaten direkt boştu. İlk föyünden şurada elimde şu an ilk föyünden son föyüne kadar şurada göstereyim. Şöyle ta ki dalgalara en sonunda optikle beraber, daha sonrasında optik var. Gelene kadar bütün föyü yani bütün kitabı çözmeye çalıştım. Ayrıca mesela biyoloji ve kimyada dediğim gibi konu eksiğim olmadığı için konuları okumadan direkt testleri çözmüştüm. Ancak fizikte öyle yapmadım. Fizikte en basit konu bile olsa, bakın ilk en kolay konu yani hani en kolay konu bile olsa onların da özetlerini okuyup üstünden tekrar edip aynı zamanda konu tekrar yapıp hem de testlerini çözdüm diyebilirim. Bu şekilde göstermiş olayım.
İşte biraz göstereyim dedim. Hem konu tekrarını yaptım hem de testlerini çözdüm. Şu şekilde fizik föyleri de. Yani benim için gerçekten çok çok verimli bir gün geçti. Zaten şurayı da doldurunca zaten bana önemli olan hani burayı doldurması değil de o bilgilerin beynimi doldurmasıydı aslında. Doldurdu mu? Bence doldurdu diye düşünüyorum. Gerçekten bugün dediğim gibi çok çok verimli ama bir o kadar da hani yani zorlayıcı bir gün oldu benim için. Hem fizik hem kimya hem biyoloji açısından bayağı güzel, kaliteli çalıştığımı düşünüyorum. Zaten mesela fizik açısından konu eksiğim olan, mesela özellikle denemelerde eksik yaptığım, bazen sıcaklıkta vesaire eksik yaptığım sorular geliyordu. O yüzden konularını vesaire iyi tekrar ettim. Biyoloji ve kimya için de konu eksiğim yoktu. Ortalama her denemede full veya bir yanlış geliyordu. Onların da direkt testlerini çözerek kendimi geliştirdim diye düşünüyorum. Böylelikle son 3 gün içerisinde ilk gün sözel tekrarı, ertesi gün matematik tekrarı ve bugün de TYT fen bilimleri tekrarı ile birlikte TYT tekrarımı yapmış oldum 9 gün tatili içerisinde. Bu şekilde benim için verimli bir tatil olmuş oldu. Yarın AYT çalışmalarıma devam edeceğim. 11. sınıf tekrarı yapacağım diye düşünüyorum. Şu ana kadar işlediğimiz konular değil de genel bir 11'in bütün tekrarını yapmayı planlıyorum. Öncelikle biyoloji. Hani kesinlikle biyoloji tekrarı yapmayı planlıyorum. Ardından matematikte trigonometri ve analitik tekrarı yapacağım. Daha sonrasında kimya için de bunları da zaten belirlemiş olayım. Kimya için de direkt ilk ünitenin tekrarını yapmayı planlıyorum. Bu kadar. Hani biyoloji benim temel hedefim. Daha sonrasında da matematikte trigonometri ve analitik çalışacağım. Yani ortalama bir 5 gündür zaten bayağı TYT ağırlıklı gittiğimi düşünüyorum. Artık biraz daha yüzümü zaten tatilin sonlarına geliyoruz. AYT'ye dönmeye başlıyorum. Orada da bir genel tekrarlarımı yapıp özetlerimi zaten sizlere yarın gösteriyor olacağım. Bugün dediğim gibi 10 saatlik bir çalışma rutinim olmuş oldu. Bu şekilde benim için verimli geçen bir gündü. Sizler de istiyorsanız yorumlara kaç saat çalıştınız, neler yaptınız bunları yazabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olup like atarsanız çok çok mutlu olurum. Güzel yorumlarınız için de her zaman çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.